Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sanırım makarnayı sevmeyen yoktur. Hem pratik hem farklı soslarla çeşitli makarnalar sofraların vazgeçilmezleri oluyor. Benim de bugün sizlere kremalı, mantarlı, harika lezzetli bir makarna tarifim olacak. Önce istediğimiz formdaki bir paket makarnayı kaynayan bol suda pişiriyoruz. Biraz tuz ve zeytinyağı ilave ediyorum. Makarnayı çok fazla pişirmeyin. Hafif al dente kıvamında, yani dişe gelir kıvamda olursa daha güzel olur. Makarnamız pişerken hemen sebzelerimizi doğrayalım. Bir adet mor soğanı küp küp doğruyorum. İsterseniz soğan koymayabilirsiniz ama lezzet kattığını düşünüyorum, o yüzden ben kullanıyorum. 6-7 tane kestane mantarım vardı. Onları da ince ince doğruyorum. Normal kültür mantarı da kullanabilirsiniz. Yeşil biberimi de ince ince doğruyorum. Ve sarımsakları da küçük küçük doğradım. Şimdi pişirmeye geçebiliriz. Tavaya 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyup önce soğanları biraz soteleyelim. Ardından biberi de ilave ediyorum. Ve mantarları da ilave edip soteliyorum. Mantarlar suyunu salıp çekince bir kaşık tereyağı ilave ediyorum. Ve sarımsakları da ilave edip soteliyorum. Bir paket kremayı da ilave edip karıştırıyorum.
1 çay kaşığı tuz, karabiber ve muskat rendesi ilave ediyorum. Muskat çok yakışıyor, ben seviyorum ama siz koymayabilirsiniz de. Damak zevkinize göre tatlandırabilirsiniz. Kremalı sosa biraz pişen makarna suyundan da ilave edip seyreltebilirsiniz. Sosumuz hazır. Makarnamız da pişti. Buluşturma zamanı geldi. Evet, harika, lezzetli bir makarnamız oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Üzerine parmesan ya da kaşar peyniri rendesiyle servis yapabilirsiniz. Daha birçok pratik ve lezzetli tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olup zili açık bırakmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beğeni ve yorumlarınız da benim için önemli. İhmal etmezseniz sevinirim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.